Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün de sizinle birlikte Brawl Stars seçeceğiz. Frank'ım var arkadaşlar. Ekranda nesi var? Hiç ciddi. Arkadaşlar benim iki hesabım var. Biri kardeşimin. Bu benim hesabım. Frank'li hesap. Adı da Baba Döver'dir. Mega kutudan arkadaşlar beş yazıp gel çıkarttım ya. İnanabiliyor musunuz? Arkadaşlar hadi gidelim. Skywars'ın düzelt düzelttiği ek oyuna başlayalım. Girdim arkadaşlar oyuna. Görelim nasıl haritaymış. Böylemiş. Kutu yok ya burada arkadaşlar. Durun arkadaşlar bunu düzelteyim. Evet düzelttim. Arkadaşlar öldüm ya. Hiçbir şey olmaz. Gelen sefer arkadaşlar siz söylersiniz hangi adam seçeyim. Durun bir dakika. Burada hiçbir şey. Gel seçeyim mi arkadaşlar? Ee, bu arada Shelly sekiz seviye yaptım. Aksesuarlarını çıkarttım. Yeni skin almak istiyorum. Bull'la girdim oyuna. Bakalım nasılmış. Bull iyi mi? Kötü mü? Bull aslında yakından vuruyor. İyi vuruş yani. Ay ya. Hatta doğduğum yerden vurdu. Hiçbir şey olmaz. Benim dokuz bin kupalı hesabım var. Abim iki kez banlandı. Bir kez açtım. İkinci kez ise güncelleştirdiğimde banlandı. Artık Supercell söyledi ki ayrı bir cuma ile açmalısın. Kardeşimin cuma ile açtım. Ha, kardeşime kod gelmiyor. Sizce bu neden? Lütfen yorum, yorumlara yazar mısınız? Sizi çok seviyorum. Like ve like atıp abone olmayı.
üç bin, üç bin ya da on bin abone olalım arkadaşlar. üç bin like atarsanız siz çok seveceğim. Da, yani seviyorum, çok istiyorum ama daha daha çok isteyeceğim. Durun bir dakika, adam yok ya sanki burada. Dolaşıyorum, aynı yere gidiyorum. Hesaplaşma. Poco ile kaldım. Kazandım. on beş rütbe oldu burada. iki yüz geldi. iki yüz yıldız getir. Arkadaşlar şimdi Deli ile oynayacağım. Onu da yapmak, yapmaya çalışacağım. on beş rütbe. Arkadaşlar babam evde, o yüzden kusuruma bakmayın sesler için. Kardeşlerim de evde. Ay, öldürdü ya. Shelly ile aslında ben de mi girsem maça? Arkadaşlar hadi ayrı bir harita oynayalım. Mesela hangisi? Hadi soygunu. Hayır. Evet, soygunu oynayalım arkadaşlar. Durun bir dakika. Ayrı yere girdi. Evet. Girdi. Soygun aslında ben çok seviyorum. Nasıl diyeyim, maraklı. Gelen sefer soygun oynadığımda siz söylersiniz hangisini. Barley'i mi seçeyim, Dynamike mı? Bu seferlik Barley'i seçiyorum. Gelen seferki videomda arkadaşlar size altın çalmayı göstereceğim. Elmas hilesini göstereceğim kısaca. Telefon balaca olduğundan arkadaşlar elim düşüyor ekrana. Bunun için özürlü sayın.
Abi ya, Dynamike kazandı. Söz ile düşmüştük biz. Ben de arkadaşlar size taktik söyleyeyim. Hangi savaşçı hangi savaşçıyı sizi en çok öldürüyorsa vesaire, e, soygunda eğer kutu böyle kutuların canını aparıyorsa çok, onu seçin. Bakın arkadaşlar, Dynamike iyi çünkü uzaktan vuruşu var. Evet ya, kazandık abi. Arkadaşlar video kesiyorum. Akşam zaten annem annem onda dokuzda uyuyor beni. Çünkü mektep var. Mektep geldiğinde duramıyorum ayağa. Bir oyunda atalım, birkaç oyun. Sonra video keseceğim yerde. Arkadaşlar o bir takımda da Dynamike düşmüş. Abi ya vuruyor. İnternet yok ya bende. Abi internet donmuş ya. Böyle haksızlık yok ya. Böyle bir haksızlık yok ya. Babama söyleyeceğim. En son çıkan Wi-Fi alsın ya. Evet, kazandık. Arkadaşlar isterseniz videoyu sonlandırayım. Bir oyunda atayım. İsterseniz e, elmas kapmacaya bakayım. Savaş topuna bak. Savaş topu oynayalım. Çok videolar çekemeyeceğim arkadaşlar. Çünkü okullar açıldı. Abi ya çekim yok ya, çekim yok.
Abi ya, Dynamike'ı öldürdüm. Dynamike. Abi ya kazandım. Abi pazar. Abi ya. Bay bay arkadaşlar. Bu sefer sizin için boyu almaya çalışacağım. bin kupa, yüz kupa lazım bu olsun. Arkadaşlar size iki hesabımı göstereyim. Sonra bay bay yaparız. Durun bir dakika. Kulüpten çıkayım. Arkadaşlar kulübün adını size söylerdim. Ama oraya sadece benim dost, dostlarım giriyor. Bakın arkadaşlar, burada Baba Döver adlı hesabım var. Bu benim hesabım. Arkadaşlar Sandy'nin bibim var. Gelin Nita'nın seviye yaptım. Bakın burada üç bin kupalı El Primo adlı adam var. Bir de El Primo iki, iki bin kupalı var. üç bin kupalı benim kardeşim. Bakın savaşçılarına. Gör neyi var ya abicim. beş yüz kupada ben üç yıldızı çıkarttım. Böyle bir şans var mı? Benim hesabıma bakın. Benimki onunkinden iyi. Benimkinde Spike de var. Nita, Mortis de var abicim. Nani de var. Sağ olun arkadaşlar.
Telefonumun güclülüğünü kızı.
Bay bay.